Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi akşamlar dilerim. 20 Şubat Salı Adana At Yarışı tahmini vereceğim. Arkadaşlar, Adana'ya geçmeden evvel kısaca Şanlıurfa analizlerine bakalım. Birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Birinci koşuda özellikle 6 numara Deniz'in Sesi'dik. Koşmadı arkadaşlar. Yarışa çıkardılar. İkinci koşuda 2 numara Öznilay geldi. Sizlere önerdik. 9 numara Hafyan geldi. Altılıyan ilk ayağında sizlere önerdik. 5 numara Kanakan Altacı Banko dedim. 5 numara Kanakan geldi. 7 numara Altın Kaplı geldi. 3. sırada önerdiğim bir safkandı. 7 numara Altın Kaplı. 1 numara Banko dedik. İkinci oldu. 6 numara Prenses Beyza geldi. Burada 3 numara Silyon Banko dedik. O da 7. oldu. Ferit Yardımcı bugün günde değildi arkadaşlar. 13 numara geldi. Sizlere ilk sırada önerdiğim bir safkandı. Kurgumuz 4'te kaldı. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. Yana bakalım. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, yarın Adana'da gün üzerinde 6 koşuluk bir program vardır. Saat 3.30'da birinci koşuyla altılayan başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Saat 3.30'da birinci koşuyla altılayan başlar. Şartlı 3, 4 ile yukarı Araplar 1200 metre kum. Arkadaşlar, burada ilk atım 8 numara Belalı Tumbul. Bu safkanın sıkıntılar var. Yoksa bu grubu rahat geçmesi lazım arkadaşlar. 8 numara Belalı Tumbul. Daha sonra Ahmet Çelik'le. Daha sonra 7 numara Akdağ Fırtınası Mehmet Salih Çelik'le. Çelik Ayşelerin küçüğüdür.
Daha sonra 3 numara Rockstar Müslüm Çelik'le. Yani Çelik aşaları yazalım arkadaşlar. Çelik grubunu buraya yazalım. Daha sonra 2 numara Mucitay Mehmet Akyavuz'la. Arkadaşlar Emrahsız çok gittim geldim. Burada Kanaran ve Süleyman ikisi de takip atın. Yani bu gruplara gücü yeter mi yetmez mi? Emrahsız çok gittim geldim. Ben riski 4 numara Süleyman'da aldı. 30 günlük arası var. Bir dişlik yarış yapabilir. Son sırada da 4 numara Süleyman diyeceğim arkadaşlar. 8, 7, 3, 2 bu 4 safkan orta ölçekli kuponu yapan arkadaşlarımız için yeterli diyelim. Büyük oynayan arkadaşlarımız 4 numara Süleyman'ı Ercan Çankaya'yla değerlendirebilir. Saat 4'te ikinci koşu. Altıgen ikinci ayağıdır. Maiden 3 yaşlı İngilizler 1900 metre kum. Arkadaşlar bu ilk atım 3 numara Çakal Girl Ahmet Çelik'le. Daha sonra 7 numara Permencel Ercan Çankaya'yla. 4 numara Flytam Mert Gökalp Arslan'la. Ve son olarak da 5 numara Last Two Horse diyeceğim Müslüm Çelik'le. 3, 7, 4, 5. Saat 4.30'da 3. koşu. Altılı 3. ayağıdır. Şart 5. 4 yukarı İngilizler 1300 metre kum. Arkadaşlar burada 4 numara Prenses Sylvester Ahmet Çelik'le alternatif bankomdur. 4 numara Prenses Sylvester Ahmet Çelik'le alternatif bankomdur. Dileyen arkadaşlarımız direkt bank olarak değerlendirebilir. 4 numara Prenses Sylvester'ı. Güven arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. Önceli 3 numara Anadolu Edası Teslim Çetinbaş'la. Daha sonra 2 numara Spas Ayhan Kurşun'la. 5 numara Bebeşya Mehmet Akyavuz'la. Ve son olarak da 6 numara Çilkeleş diyeceğim Mehmet Salih Çelik'le. 4 alternatif bankomdur. Güven arkadaşlarımız önceli 3, 2, 5 ve 6'yı değerlendirebilir.
Saat 5'te 4. koşu. Altılı 4. ayağıdır. Çukurova Belediye Başkanlığı koşusu. Kısa vade 8. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum. Arkadaşlar, burada 3 numara Saraliba Montana Ahmet Pardon, özür dilerim. Saraliba Lontana Ahmet Çelik'le banko diyeceğim. 3 numara Saraliba Lontana Ahmet Çelik'le banko diyeceğim arkadaşlar. İkili bazda bu diğer Çelik Mehmet Ali Çelik miydi bu 4 numara The Last Unukr'unu değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Kurtelen taydır. İkili bazda. Önemli şart burada 4 numarayı tek atarsanız 3 numaranın yanına 4 yazarsanız yeterlidir arkadaşlar. 3-4 buradan bitmişidir. Yani 3 numara bankomuzdur. Saat 5.30'da 5. koşu. Altılı 5. ayağıdır. Handikap 17. 4 yukarı İngilizler 2000 metre kum. Arkadaşlar, 4 numara Boran Ali Kaçmaz'la alternatif bankomdur. 4 numara Boran Ali Kaçmaz'la alternatif bankomdur. Bu Boran arada sonra bir yarış gördü arkadaşlar. Bir arası vardı. 2023. 12. ayda bir yarış gördü. Tekrar kısa bir ara verdiler. Kaliteli bir safkandır arkadaşlar. Kaliteli bir safkandır. Alternatif bankomdur. Dileyen arkadaşlarımız direkt bank olarak değerlendirebilir. Örneğin 3 numara Saraliba Montana'ya Lontana'ya güvenmeyen arkadaşlarımız, burada veya da 4 numarayı tek atmayan arkadaşlarımız yani Boran'ı bank olarak değerlendirebilirsiniz. Arzu sizindir arkadaşlar. Ali Kaçmaz'la 51 kilo. Güvenmeyen arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. Önceliği 1 numara Victor Weapon. Fesih Çetin başla. Daha sonra 5 numara Şerefhan. Ve sonra da 2 numara Speed Lana diyeceğim Mehmet Akyavuz'la. 4 alternatif bankomdur. Güvenmeyen arkadaşlarımız önceliği 1, 5 ve 2'yi değerlendirebilir. Saat 6'da 6. koşu. Altılayan son ayağıdır. Handikap 15. 4 ve yukarı Araplar 1400 metre kum. Arkadaşlar, burada yatın takip atma olan 10 numara Lipatron. Müslüm Çelik'le. Daha sonra 7 numara Dünya Kralı Ercan Çankaya'yla. Arkadaşlar, bu iki safkan 10 ve 7 orta ölçekli misli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. 10, 7. Büyük oynayan arkadaşlarımız bir çizgi çekelim.
6 numara Kılıç Osman Eren Çizik'le. 5 numara Kublay Bey Nizamettin Demir'le. 2 numara Palas Ali Furkan Çetin'le. 1 numara Uçan Kardeş Fesih Çetinbaş'la. 8 numara Mir Alem Mehmet Akyavuz'la. 9 numara Boğaz Kesen Mehmet Salih Çelik'le. 16 numara Ruşen Ali Ali Kaçmaz'la ve son olarak da 11 numara Hata Teyzem Mehmet Keskin'le. 17 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidik. Büyük oynayan arkadaşlarımız bir çizgi çektik. 6, 5, 2, 1, 8, 9, 16 ve 11'i değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar benim Adana üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim faydalı oluruz. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğunuz atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden at almaya çalışınız. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.